Evet arkadaşlar. Tekrar Burak'ın peşine takıldık. Son olaydan sonra takip ediyoruz. Dikkat etmemiz gerekiyor. Şuraya saklanayım, benim yanıma gelmesin, görmesin beni takip. Takip ettiğimizi anlamasın. Gidiyor kendisi, biraz arkadan gidelim, fark etmesin bizi. Bir yanlışını yakaladık mı artık tehdit etmek zorunda kalacağım kendisini. Çünkü en son yaptığı yanlıştan sonra bir daha affedemeyiz amına koyayım. Gidiyor. Gidiyor. Nereye gidiyor oğlum bu amına? Oo, parka girdi. Görüyorsunuz. Oraya geçti kendisi. Biz de peşinden girelim şuradan. Bakalım ne yapıyor, ne ediyor. Arabadan inmem gerek. Ha, geri çıkıyor. Geri çıkıyor. Şuraya saklanalım çaktırmadan. Yukarıda mı hala? Evet, hala yukarıda. Geri çıkacak diye düşünüyorum. O yüzden şöyle gideyim. Çıkabilir her an. Şuraya saklanalım çaktırmadan. Evet, çıkıyor, çıkıyor. Gitti. Buradan bir çıkarsak. Takip edeceğim derken buraya girdi. Aha. Çaktırmayalım. Yavaş yavaş gidelim. Geri çıktı, geri çıktı, geri çıktı. Takip edeceğiz, takip edeceğiz. Hemen, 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 hemen. Bakalım nereye gidecek. Değişik işler peşinde. Acaba yanlış yollara girdi de bir şeyler mi çekiyor? Dikkat etmemiz lazım. Aşağıya indi. Yavaş yavaş gidelim.
Şurada duralım.
Oo. 50 dolarcık. Oo.
Ne oluyor lan? Anam!
Yapıyorsun bu sporu. Oo.
Burak!
Oo.
Ne yapıyor orada?
Oo. Oo.
Burak! Anam!
Dikkat et arabayı çökertme. Oo.
Ne oluyor lan orada?
Oo. Oo. Tamam.
Lan Burak!
Güzel.
İn lan arabadan. Lan kulun karısı.
Abi.
Gel buraya. Senin ne işin var lan burada?
Abi. Abi kusura.
Söyle, hemen söyle.
Abi. Abi. Abi lütfen yapma.
Arabaya bin, gel benimle. Bin yanıma bin.
Abi.
Boşalmadın değil mi lan arabaya?
Abi ben Abi ne yapalım? Abi.
Bunların hepsini babana söyleyeceğim.
Kusura bakma abi. Abi kusura bakma.
Şimdi. Bu senin son uyarışım olacak Burak.
Abi yağmur yağıyor.
İn arabadan. Bak ben senin abin olarak sana dikkat etmek zorundayım. Anladın mı beni?
Abi kusura bakma abi.
Dinliyor musun beni?
İstediğini yaparım. Abi istediğini yaparım.
Geç karşıma geç.
İstediğini yaparım abi.
Bak. Bir daha seni yanlış bir şeyde yakalarsam
Yapma abi.
seni öldür...
Yap.
Aha! Aha! Ne yapıyorsun Burak?
Yeter.
Burak.
Sen bana.
Doğru dürüstün. Abinim ben senin.
Abi. Abi.
Burak. Akıllı ol. Aa!
Yeter.
Aha!
Abi. Bırak.
Gitme. Burak.
Bırak beni.
Burak.
Bırak. Bırak.
Burak.
Yeter abi.
Gitme. Burak. Aa!